Lira. Bir sonraki oyun yüz seksen liradan Hot Pepper. Çok uzun zaman oldu. Hot Pepper görmeyeli çok çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Genelde de görmüyoruz yani Hot Pepper'ı. Hadi bakalım. Gönder. Uzatma geliyor mu? Uzatma. Oğlum at şu uzatmayı. At şu uzatmayı be. Atmadı. iki bin üç yüz doksan dört şu an. Kalpler gelecek. Nice. Atmıyor. Üçüncüyü atmadı. Bir yerde atabilir ama. Evet. Güzel. beş bin kırk da buradan on üç bin oldu. Var ama bu yüksek bir şeyler alacak hissediyorum. on üç bin iki yüz otuzda şu an. Bir uzatma lazım buraya be. bin sekiz yüz. Yuh. Çarpansız geldi. Oy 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 oy. yüz altmış dört. yüz doksan beş. Koydu çocuğa. Bum. Mükemmelsin be kardeşim. Mükemmelsin ya. Çok güzel be. İnanılmaz tatlı baba. İnanılmaz tatlı ya. Devam. Oğlum bu araya düşseydim bari. Devam etsin. iki yüz bini görseydi bu adam. Haydi. Devam. Gayet iyi aldı. Gayet iyi aldı. Çok güzel para attı ya. Şimdi bet yüksek olabilir ama çok iyi doldurdu babacığım. Çok iyi doldurdu. yüz doksan altı bin lira güle güle harca kardeşim. Borcun varsa git borcunu kapat. Bir sonraki